Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hayatınızı bambaşka bir boyuta taşıyacak beş harika alışkanlıktan bahsedeceğim. Bu alışkanlıklar sayesinde günlük hayatınız çok daha verimli ve mutlu bir hale gelecek. Hepimiz hayatımızda bir şeyleri değiştirmek, daha iyiye ulaşmak için çabalıyoruz, değil mi? İşte bazen küçücük adımlar bile büyük değişimlere yol açabiliyor. Bu videoda da size o küçük adımları, yani hayatınızı değiştirecek o sihirli alışkanlıkları anlatacağım. Hazırsanız, gelin bu güzel yolculuğa birlikte çıkalım. Sabah erken kalkan yol alır, akşam erken kalkan yolunu şaşırır derler. Bu sözün bu kadar yaygın olmasının bir sebebi olmalı. Sizce de öyle değil mi? Erken kalkmak demek, güne daha fazla zaman ayırmak demektir. Güneşin doğuşunu izlemek, kuş cıvıltılarıyla uyanmak, sabahın bu dinginliği ve huzuru size gün boyu yetecek enerjiyi verecektir. Hele sabahın erken saatleri yok mu? İşte o saatler zihninizin en berrak olduğu zamanlardır. Dikkatinizi dağıtacak şeyler daha azdır ve odaklanmanız çok daha kolay olur. Bu zamanı kendinize ayırın, meditasyon yapın, kitap okuyun ya da sadece bir fincan kahve eşliğinde düşüncelerinize dalın. Erken kalkmak, aynı zamanda daha düzenli olmanızı da sağlar. Günlük işlerinizi daha planlı bir şekilde yapabilir, aksaklıklara karşı daha hazırlıklı olabilirsiniz. Zamanınızı daha verimli kullanarak hem iş hayatınızda hem de özel hayatınızda daha başarılı olabilirsiniz. Peki, erken kalkmak için neler yapabiliriz? Öncelikle kendinize gerçekçi bir hedef belirleyin. Bir anda çok erken kalkmaya çalışmak yerine, her gün on beş yirmi dakika daha erken uyanarak başlayabilirsiniz. Yatmadan önce telefon, bilgisayar gibi elektronik aletleri kullanmamaya çalışın. Çünkü bu aletlerden yayılan mavi ışık, uyku hormonu melatonin üretimini azaltarak uyku kalitenizi düşürebilir. Yatacağınız odanın karanlık, sessiz ve serin olmasına özen gösterin. Böylece vücudunuz uykuya daha kolay hazırlanır. Düzenli bir uyku rutini oluşturun ve her gün aynı saatte yatıp kalkmaya çalışın. Böylece vücudunuzun biyolojik saati düzenlenir ve daha kolay uyuyup uyanabilirsiniz. Unutmayın, erken kalkmak da bir alışkanlıktır ve her alışkanlık gibi zaman ve çaba gerektirir. Ama inanın bana, bu çabaya değer olduğunu göreceksiniz. Erken kalkmanın size sağlayacağı ekstra zaman ve enerjiyle hayatınızda çok güzel değişimler yaratabilirsiniz.
Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur derler. Gerçekten de fiziksel ve zihinsel sağlık birbiriyle çok yakından ilişkilidir. Düzenli egzersiz yapmak sadece bedeninizi değil, zihninizi de güçlendirir. Egzersiz, vücudunuzdaki endorfin hormonunun salgılanmasını sağlar. Endorfin, mutluluk hormonu olarak da bilinir ve stres, kaygı ve üzüntüyle mücadelede çok etkilidir. Düzenli egzersiz yaptığınızda daha enerjik, daha pozitif ve daha mutlu hissedersiniz. Spor yapmak, aynı zamanda odaklanma ve konsantrasyon yeteneğinizi de artırır. Egzersiz sırasında beyninize daha fazla oksijen gider ve bu da zihinsel performansınızı olumlu yönde etkiler. Daha odaklanmış bir zihinle işlerinizi daha kolay halledebilir ve hedeflerinize daha kolay ulaşabilirsiniz. Egzersiz yapmak için illa spor salonuna gitmenize gerek yok. Evde yapabileceğiniz basit egzersizler de sağlığınız üzerinde büyük bir etkiye sahip olabilir. Yürüyüş yapmak, koşmak, bisiklete binmek, yoga yapmak, dans etmek. Seçenekler sınırsız. Önemli olan, size keyif veren ve düzenli olarak yapabileceğiniz bir aktivite bulmak. Egzersizi hayatınızın bir parçası haline getirmek için onu günlük rutininize ekleyin. Her sabah işe gitmeden önce yarım saat yürüyüş yapabilir. Öğle aralarında ofis binanızın merdivenlerini kullanabilir veya akşamları evde yoga yapabilirsiniz. Unutmayın, her büyük değişim küçük adımlarla başlar. Bugün başlayın, kendinize bir iyilik yapın ve hareket edin. Günümüzün hızlı ve stresli dünyasında, zihnimizi sakinleştirmek ve iç huzurumuzu bulmak her zamankinden daha önemli hale geldi. İşte tam da bu noktada, meditasyon ve nefes egzersizleri bize yardımcı olabilecek harika araçlar olarak karşımıza çıkıyor. Meditasyon, zihnimizi eğiterek odaklanmayı, farkındalığı ve duygusal dengeyi geliştirmeyi amaçlayan bir uygulamadır. Binlerce yıldır uygulanan meditasyonun, stres, kaygı, üzüntü ve uyku sorunları gibi birçok sağlık sorununa iyi geldiği bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Nefes egzersizleri ise, nefes alışımızın farkına vararak ve onu düzenleyerek vücudumuzdaki enerji akışını dengelemeyi hedefler. Doğru nefes almak, stres hormonu olan kortizol seviyesini düşürürken, mutluluk hormonu endorfin seviyesini artırır. Bu da, daha sakin, daha dingin ve daha pozitif hissetmemizi sağlar. Meditasyon ve nefes egzersizleri yapmak için uzman olmanıza hiç gerek yok. Günde sadece birkaç birkaç dakikanızı ayırarak bu faydalardan yararlanabilirsiniz. Sessiz bir yerde rahat bir pozisyon alın, gözlerinizi kapatın ve nefesinize odaklanın. Nefes alışverişlerinizi sayabilir, nefesinizin vücudunuzda nasıl hareket ettiğini hissedebilir veya sadece nefesinizin sesine odaklanabilirsiniz. Başlangıçta zihninizin dağıldığını fark edebilirsiniz. Bu çok normal. Önemli olan, dikkatinizi tekrar nefesinize yönlendirmek ve bu pratiği düzenli olarak sürdürmek.
Zamanla, meditasyon ve nefes egzersizlerinin zihninizi sakinleştirme, odaklanmanızı artırma ve iç huzurunuzu bulma konusunda ne kadar etkili olduğunu göreceksiniz. Yediğin ne ise osundur sözü, sağlıklı beslenmenin önemini anlatan, basit ama çok etkili bir gerçektir. Yediğimiz her lokma, vücudumuzdaki hücrelerin yapı taşıdır ve sağlığımızı derinden etkiler. Sağlıklı beslenmek, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu tüm besinleri doğru miktarlarda almak demektir. Bu besinler, vücudumuzun enerji üretmesini, hücrelerimizi yenilemesini, bağışıklık sistemimizi güçlendirmesini ve hastalıklara karşı korunmasını sağlar. Peki, sağlıklı beslenme nasıl olmalı? Öncelikle, hazır gıdalar, şekerli içecekler, çok yağlı yiyecekler ve tuzdan uzak durmalıyız. Bunun yerine, meyve, sebze, tam tahıllar, sağlıklı yağlar ve protein kaynakları gibi besleyici değeri yüksek gıdaları tercih etmeliyiz. Günlük beslenmemizde çeşitliliğe özen göstermeli ve farklı renklerde meyve ve sebzeler tüketmeliyiz. Her öğünümüzde protein, karbonhidrat ve sağlıklı yağ dengesine dikkat etmeliyiz. Bol su içmeyi ihmal etmemeli ve alkol tüketimini sınırlandırmalıyız. Sağlıklı beslenmek, sadece kilo kontrolü için değil, aynı zamanda enerji seviyemizi artırmak, odaklanmamızı güçlendirmek, moralimizi yükseltmek ve kronik hastalıklara yakalanma riskimizi azaltmak için de çok önemlidir. Unutmayın, sağlıklı beslenmek bir diyet değil, bir yaşam biçimidir. Küçük değişikliklerle başlayarak ve bu değişiklikleri zamanla kalıcı hale getirerek daha sağlıklı ve daha mutlu bir yaşam sürebilirsiniz. Bir kitap, içinde bir hazine saklı bir bahçedir derler. Gerçekten de kitaplar bilgiye, ilhama ve bambaşka dünyalara açılan sihirli kapılardır. Kitap okumak, sadece boş zamanlarımızı değerlendirmek için yapılabilecek bir aktivite değil, aynı zamanda zihnimizi geliştirmek, hayata farklı pencerelerden bakmak ve kendimizi keşfetmek için paha biçilmez bir araçtır. Kitaplar, bize tarihin derinliklerine yolculuk yapma, farklı kültürleri tanıma, yeni fikirlerle tanışma ve hayal gücümüzü geliştirme fırsatı sunar. Her kitap, yeni bir dünyaya açılan bir kapı, yeni bir maceraya atılma davetiyesidir. Romanlar, bizi farklı karakterlerin dünyasına götürerek empati yeteneğimizi geliştirir, hayata dair farklı bakış açıları kazanmamızı sağlar. Biyografiler, başarılı insanların hayat hikayelerinden ilham almamızı ve kendi hedeflerimize ulaşmak için motivasyon kazanmamızı sağlar. Kişisel gelişim kitapları, kendimizi daha iyi tanımamıza, zayıf yönlerimizi geliştirmemize ve potansiyelimizi keşfetmemize yardımcı olur. Kitap okumak, aynı zamanda odaklanma ve konsantrasyon yeteneğimizi de geliştirir.
Günümüzün dikkat dağıtıcı unsurlarla dolu dünyasında, bir kitaba odaklanabilmek, giderek zorlaşan bir beceri haline geldi. Ancak, düzenli kitap okuyarak bu becerimizi geliştirebilir ve daha odaklanmış bir zihne sahip olabiliriz. Kitap okumak için her gün saatler ayırmanıza gerek yok. Günde sadece on beş yirmi dakika bile olsa düzenli olarak kitap okumak, zamanla büyük bir fark yaratacaktır. Yatmadan önce, yolculuk sırasında veya öğle arasında kitap okuyarak bu alışkanlığı hayatınıza kolayca yerleştirebilirsiniz. Unutmayın, kitaplar en iyi dostlarımızdır. Bize hiçbir zaman yalan söylemez, bizi yarı yolda bırakmaz ve her zaman yanımızda olurlar. Bu beş alışkanlığı hayatınıza dahil ederek çok daha mutlu ve verimli bir yaşam sürebilirsiniz. Unutmayın, değişim bir yolculuktur ve her yolculuk gibi zaman ve sabır gerektirir. Kendinize karşı nazik olun, küçük adımlarla başlayın ve kararlı olun. Bu alışkanlıkları benimseyerek kendinizin en iyi versiyonuna doğru büyük bir adım atmış olacaksınız. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.